Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla, yepyeni bir update ve yani yepyeni bir güncelleme ile daha karşınızdayım. Bugünkü güncellemeye bir sürü şey eklendi. Burada bu arada tamam neyse. Bugün yepyeni bir update. Okey, yepyeni bir update geldi. Demiştiğim gibi hemen en küçüğünden en büyüğüne karşı size göstereceğim. Başlamadan önce bu videoyu like ve subscribe, yani abone ol. İngilizler belki izliyordur ki izliyorlar. Her neyse. Şimdi Herman ne haber? Bu arada Herman'ın mottosunda neler yazdığını çok merak ediyorsunuz değil mi? Ben <laughs> öğrendim bile. Size göstereceğim. Okey. Şimdi Lost and Found diye bir mağaza gelmiş. Aslında değil, gelmemiş. Lootbox'un, oğlum Lootbox değil o. Lootbox'un yerine gelmiş. Bence güzel. Size nasıl? Bagajlar falan, yani valizler. Her neyse bir girelim bakalım. Şimdi 12 tane var. Neden yeni hesaptayım? Çünkü eski hesap, yani kendi hesabımda her şeyi tamamladığım için bir şey nasıl çıkıyor bilmiyorum. Yani bir şey, yeni bir şey gelirse hala eskisi gibi mi bilmiyorum. İlk defa ben de sizlerle beraber izleyeceğim. Bayağı güzelmiş lan. <laughs> Hadi bakalım girelim. Evet, valizlerimiz bu şekilde. Bence bayağı güzel. Güzelmiş ya. Oha, animasyon çok iyiydi lan. Bu arada burada hala kodlamalar var. Altın valiz diyor. Okey. Aha, altın valiz. Güzel. Bir tane kristal valiz de görsek. Yuvarlak gözlükler kazandım. Bence bayağı bir güzelmiş lan. Aynı loot box çok hoşuma gitti. Bir tane daha açayım. Sonra onluk olarak açarız. Aha, altın valiz. Kristal valizi ver. Bilmiyorum. Yani fena değil. Bence güzel. Size nasıl? Bunu kesinlikle yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Diyor ki her valizin 1/3 oranında altın bir valiz veya daha iyisini içerme şansı vardı. Burada 3 tur açıyorsunuz. Siz sadece 10 tane vererek ve geri kalanını elmasla açarak 10 tur yapmış oluyorsunuz. Mesela 10 tane ağaç dedik. Ne oluyor lan? Patlıyor her şey. Evet, günlük gömlek, çark, spor ayakkabı falan, inci küpeler, elmaslar falan filan. Her şey mesela 985 elmasımız var değil mi? Bakalım kaç elmasımız olacak ve 3 tane çarkımız var. Bakalım kaç tane oluyor. Seviyemiz 10 oldu. Toplamda 1100 elmasım oldu ve 7 tane çarkım oldu. Çarktan çok fazla değil. Şimdi diyor ki 10 tane daha aç ama 4 tane. Bizim sadece 10 tane loot box'ımız vardı. Siz burada sadece elmasla alıyorsunuz. Bence bu çok daha iyi olmuş diyor. Diyor ki daha iyi şansını bulundurma %50. Bakalım. Ah, kristal valiz aldık oradan.
Ve gördüğünüz gibi bir sürü fındık kıran üniforma da almışız. Ne kadar güzel oğlum. Ben bunu bayağı sevdim ha. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir şey daha kazandık. Seviye bu şekilde hızlı atılabilir tabii, yani içinde bir şey varsa. Şimdi 10 tane daha, bu üçüncü turumuz. Açıyoruz. Evet, yine bir tane şey kazandık. Gördüğünüz gibi baya baya. Oha, şuna baksana. 1000 elmas epic. Gördünüz arkadaşlar ya, bunlar daha iyi bence, böyle açın ya. Biraz elmasını 800 elmas harcıyorsunuz zaten 3 tura kadar. Bence bu baya baya iyi oğlum, ben çok sevdim ya. Evet, yeni bir şey daha kazandık. Şimdi valiz kuponları bitti, bir reklam izleyin. Yani satın alınamıyor hala. Bu arada burada bir tane çiçek var, çok hoşuma gitti. Evet, bu detaylara takıldım. Şimdi Lost of Found diye böyle bir şey vardı. Ayrıca sadece bunlarla beraber değil. Şöyle kameramı biraz sağa çekecek olursam. Şöyle çarkıya girelim. Çarkıya giriyoruz. Mesela bu tür şeyleri açtığımızda baya baya büyümüş olduğunu görüyorsunuz. Carpenter'lar, yani geri dönüşümü her yer şu an bu şekilde. Geri dönüşüm işte gördüğünüz gibi baya baya bir büyük. Bence hoşuma gitti yani. Fena değil. Bir de valiz. Lootbox tamamen yok oldu. Artık hayatımızda lootbox diye bir şey yok. Ne oluyor lan? Bu kız yeni gelen mağazaya hemen sövdü. Günlük görevlerde de gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar oyuna yepyeni bir şey daha eklendi. Yeni bir hareket de var. Ona da birazdan değineceğim. Günlük ödüle mesela tıkladığınızda günlük ödül valizlerin yerine bu tür loot box şeylerinin yerine valizler almış. Ve 30 günlük bir VIP alabiliyorsunuz. VIP aldığınızda rozet gözüküyor. Nasıl gözüktüğünü ben bile bilmiyorum. Buradan alamıyorum şu an uygulama için. Satın alma işlemi şu an mevcut değil diyor. Yeni güncellediğim için böyle diyor ama olursa alırım. Topluluk sekmesinden de paylaşırım yani. Şu an olmuyor herhalde. Tekrar bir girip ne oldu? Ha, doğru. Yok, olmuyor. 30 günlük bir VIP alıyorsunuz ve her günlük ödüllerle beraber 100 elmas ve 20 tane kurabiye verebilme alıyorsunuz. Ayrıca pool yenilenme hızı da 2 yere katlanıyor. Yani gerekli mi? Bilmiyorum. Bir de profilinizde şu şekilde şöyle bir dakika çıkalım. <clears throat> Profilinizde şurada böyle levelin yanında bir yerde falan şey gözüküyor. Bir tane VIP işareti gözüküyor. Ne kadar gerekli bilmiyorum. Emin değilim. Yani 35 lira karşılığında oluyordu. Öyle görüyorum. Yani 5 euro 35 liraya denk geliyor değil mi? Ben Instagram'dan gördüm 5 euroyaydı. 5 euro da 35 liraya denk geliyor.
Aynen 35 lira. Evet, ne kadar gerekli bilmiyorum. Emin değilim. Bunu da yorumlar kısmında yazarsanız Herman'ımız burada. Okey. Şimdi arkadaşlar <clears throat> size yeni gelen hareketi göstereyim. Yeni gelen hareketi hemen size göstereyim. Alt çizgi gövde, bir dakika. Alt çizgi gövde ve sarı kol olarak bu şekilde yerden bir çiçek alıyoruz. Kokluyoruz. Of of mis mis ve beğenmeyip fırlatıp atıyoruz. Bu arada çiçek nereye kadar gidiyor onu merak ettim lan şimdi. Bakayım. Bu kız da yapıyor şu an. Ve fırlatıp attık. Oha, ta kızın yanına gitti. Ne kadar gerekli bilmiyorum. İki kişilik olarak yapılmadığını fark ettim. Yani belki 3. veya 4. aşamalarda oluyordur ama 5. aşama biriyle yani Ceren'le denedim. Olmadı. Bakın emeğimizin karşılığı olarak lütfen bir like atmayı unutmayın. Bakın sizler için bu bilgileri ta nereden buluyoruz. Burada bu arada burada da şeyler değişmiş baya. Şurada çok değişik bir şey var. Bu ne oğlum böyle? Çok tuhaf. Bilmiyorum. Emin değilim. Her neyse. Belki oyuna yeni şeyler eklenir bununla beraber. Güncelleme detaylarımızın hepsi bunlarda. Başka bir şey varsa evet vardı, pardon, hemen size göstereyim. Ki bende kıyafet yok ki. Nasıl olması gerekiyor ya? Şöyle bir kontrol ediyorum. Yok galiba, yazık bana. Her neyse, bazı kıyafetleri çarktan kazandığınızda çark işareti gözüküyor. Zaten şu an ekranda konuşamadım. Görüyorsunuz. <clears throat> O şekilde bir şey var. Onun dışında herhangi bir oyunda yeni şey yok. Siz nasıl buldunuz bu güncellemeyi kesinlikle yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Benden bu kadardı. Başka bir şey varsa bunu yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar.